Ben Bora ile alakalı son bir nokta kon- konuşmak istiyorum.
Tabii.
Bora e, takımlar karıldıktan sonra tercüman oldu ve hani şu anda sakat. Stresini bence böyle birbirlerine tercümanlık yaparak e, çıkarıyor. O yüzden de çok hoşuma gidiyor. Canı sıkılmıyor. En azından kimseye bulaşmıyor. Birileriyle uğraşıyor işte.
Arkadaşlar şunu da söylemek lazım. Adam şey çakı gibi, İsviçre çakısı gibi. Her yerde kullanabiliyorsun.
Her tabii.
Tercümanlık da yapıyor. Hani sakat olsa da orada da kullanabiliyorsun
Tabii.
O kendine bir iş alanı
adamı.
Evet.
Yani he, ya bu adam arkadaşlar bu adam İngilizce biliyor.
üretiyor yani bir şekilde. Bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer Bora, Bora eğer sakat olmasaydı bugün Hikmet'ten sonra ona en yakın yarışmacı olurdu performans olarak da.
Evet. Bu da bir
Kesinlikle.
Yani o siyah takımın da büyük avantajı var Bora'nın sakatlanması.
kesinlikle bak bu da bir e, avantaj, şey bu da bir özellik. Bunu da söyleyelim. Adam İngilizce biliyor kardeşim.
Bir de
Adam İngilizce konuşuyor. Diğerleri de konuşsun. Adam İngilizce konuşuyor. Bu da önemli. Benim için çok önemli bir kıstas.
Çok önemli tabii.
Bir de bunu keyifle yapıyor. Şimdi Survivor'da orada açlık var ya. Hani iki kelime etmek istemiyorsun, böyle aciz oluyorsun. Yani günaydın demekten bile acizlik duyarsın abicim açlıktan dolayı Survivor'da. Orada keyifle yapıyor bunu. Bu bunu görünce ben acayip keyif alıyorum. Ya diyorum ki helal olsun. Hani yapmak zorunda mı? Değil. Ama takımı için ve kendi için güzel bir şekilde e, takımına destekte bulunuyor.